Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte kayısı reçeli yapacağız. Gördüğünüz gibi kayısılarım tam anlamıyla kırmızı değiller. Özellikle bu şekilde tercih ettim ki pişirme aşamasında dağılmasınlar diye. Eğer reçel yapacaksanız siz de bu şekilde tam anlamıyla olmamış kayısıları tercih edebilirsiniz. Şimdi ben kayısılarımı işe temizlemekle başlayacağım. Kayısılarımı el yardımıyla bu şekilde ikiye ayıracağım. Şimdi kayısılarımın hepsini temizleyip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kayısılarım bu şekilde hazırlar. Başka bir tabağa da şu şekilde çekirdeklerini aldım. Çekirdeklerini kırarak o içerisindeki e, bademlerini çıkaracağız. Eğer tatlıysa bunları kullanacağım. Öncelikle bir tadına bakacağım. Eğer tatlı değil acıysa çiğ badem kullanacağım. Bunu da yapım aşamasında gösteririm. O halde yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi benim bir kilo kayısım vardı. Burada da bir kilo şekerim var. Öncelikle tenceremin içerisine şöyle şekerimin bir kısmını alıyorum ki sulanmasında yardımcı olsun diye. Şimdi yavaşça kayısılarımı da tenceremin içerisine boşalttım. Gördüğünüz gibi şöyle alacağım. Şimdi kalan şekerimi de kayısılarımın üzerine boşaltıyorum. Yaklaşık bir gece boyunca kayısılarım bu şekilde bekleyecekler. Eğer aceleniz varsa, beklemeye zamanınız yoksa bunu yaptıktan sonra yarım birkaç saat beklettikten sonra da kaynatabilirsiniz. Şimdi ben kayısılarımı dolaba kaldırıp bir gece boyunca bekletiyorum. Evet, artık reçelimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi ocağa almadan önce söylemiş olduğum gibi çekirdeklerini kırdım. Tadına baktım, tadı gayet güzeldi. Acı değillerdi, o yüzden kullanabilirim. Şimdi bunları da üzerine aldım. Artık kaynamaya bırakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi artık kaynamaya başladı reçelim. Şöyle göstereceğim, tamamen kendi suyunu artık bırakmış vaziyette. Şimdi altını iyice kısıyorum. Bir on beş yirmi dakikada bu şekilde kaynayacak. Bu aşamada artık şu üzerinde bulunan köpükleri de alabilirsiniz. Evet, artık reçelimiz olma aşamasında. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Eğer elinizde mevcut değilse birkaç damla limon da damlatabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi artık reçelimiz hazır ve kavanozlayabiliriz. Sıcak sıcak kavanozluyorum. Kıvamını da size şöyle göstereyim. Akışkan bir kıvam arkadaşlar. Yine kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Koyu bir kıvam elde etmek istiyorsanız yarım saate kadar kaynatabilirsiniz. Daha sulu olsun diyorsanız yirmi dakika bunun için yeterli oluyor arkadaşlar ki biz daha sulu sevdiğimiz için bu kıvam bizim için uygundur. Eğer kıvamını anlamak istiyorsanız da şöyle tırnağınızın üzerine çok az bir şey döküp sağa sola yaptığınız zaman zaten kıvamını anlayabilirsiniz. Eğer buradan anlayamıyorsanız da buzluğa bir, buzluğa bir adet çay tabağı koyarak onun üzerinde de kıvamına bakabilirsiniz. Hemen bunları şöyle güzelce kavanozlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi reçellerim şu anda hazır. Çok da güzel olmuşlar. Tadına da baktım. Tam istediğim gibi olmuş arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz hoşunuza giden bir video olmuştur. Bu tarifi muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.